AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 99. yıl dönümünü büyük bir gurur ve mutlulukla kutladıklarını belirtti. Türk milletinin aynı ruh ve aynı iradeyle yarınlara emin adımlarla yürüdüğünü dile getiren Başkan İba, 30 Ağustos zaferinin Türk milletinin kadınıyla çocuğuyla, genciyle yaşlısıyla ve aziz ordusuyla zafer destanı yazdığı gün olduğunu söyledi. Türk milletinin şanlı tarihi boyunca birlik ve beraberliğini yıkmaya çalışan her türlü girişimi yendiğini aktaran İba, 30 Ağustos zaferi aziz milletimizin azim ve iradesinin gücünün ortaya koyulması bakımından büyük önem arz ediyor. Bu zaferin arkasında gözlerini kırpmadan hayatını feda eden kahramanlarımızın cesaretleri vardır. Bu zaferi kazanan milletin mirasçısı olarak ülkemiz için bizler de gece gündüz demeden var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Türk milletinin en büyük adımlarından biri 30 Ağustos zaferinin yıl dönümünde Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının elde ettiği zaferi bir kez daha tüm benliğimiz ile gururla kutluyoruz. Büyük zaferden aldığımız ilham ve cesaretle Türkiye'yi daha aydınlık bir geleceğe taşımak için mücadelemizi sürdüreceğiz şeklinde konuştu. 30 Ağustos'ta elde edilen bu destansı zaferle birlikte Cumhuriyet'in temellerinin atıldığını dile getiren Başkan İba, vatanımızın birliği ve milletimizin bağımsızlığı uğruna verilen mücadelenin kazanıldığı bu anlamlı zaferin yıl dönümünde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, kanlarıyla canlarıyla bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi, gazilerimizi rahmet, saygı ve minnetle anıyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun dedi.